Herkese merhaba. Ben Hakkı Akıncı. Rijk Zwaan'da yaklaşık bir yıldır hıyar ürün sorumlusu olarak çalışmaktayım. Bildiğiniz gibi bu pandemi sürecinde sizlere üç yüz altmış derece videolarla ulaşmaya çalıştık. Bugün de sizlere sosyal medyadan gelen, e, sorularla cevap vermeye çalışacağız. Öncelikle Rijk Zwaan Hıyar Ürün Grubu olarak neler yapıyoruz kısaca değinmek istiyorum. Rijk Zwaan total cirosunun yüzde otuzunu Ar Ge'ye ayıran bir firmadır. Hıyar ürün grubu olarak da diğer ürünler arasında hıyar cirosu birinci sırada yer almaktadır. Hıyarda ampul meyveye stres koşulları sebep olur. Özellikle yüksek sıcaklıklar, aşırı dozundan fazla durdurucu uygulamaları erkek çiçeğe, erkek çiçek de ampul meyveye sebep olur. Rijk Zwaan Hıyar Grubu olarak son dönemlerde görmeye başladığımız ve önümüzdeki yıllarda etkisini artıracak olan C Y S T V virüsüne yüksek toleranslı çeşitler çıkartmaya devam ediyoruz. Şu anda halihazırda altıya yakın çeşidimiz var ve bundan sonra gelen çeşitler C Y S T V'ye dayanıklı ve Blue Leaf'li çeşitler olacak. Fusarium'la ilgili sona yaklaştık diyebilirim. Yaklaşık iki yıl sonra ticari çeşitlerle pazarda siz değerli müşterilerimize hitap ediyor olacağız. Biraz konseptlere değinmek istiyorum yeri gelmişken. Blue Leaf özelliğimiz bize özel bir konsept. <clears throat> Small cavity dediğimiz küçük çekirdek evli, yüksek kuru madde oranlı, lezzet ve aroma olarak üstün çeşitler şu anda Rijk Zwaan'ın hıyar ürün grubunda olan çeşitlerden. Bir diğer konseptimiz One Bite dediğimiz atıştırmalık sinek hıyar, yani atıştırmalık silor hıyar olarak söyleyebilirim. Önümüzdeki aylarda, önümüzdeki dönemlerde bunu da market raflarında ve pazarlarda sıkça göreceksiniz. Sizlerden gelen soruları elimizden geldiğince cevaplamaya çalıştık. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.